Hayır şimdi. Yani demek istedim burada
Toprak Razgatlıoğlu'nun yarış sonrasında taktığı o kanat işte bu. Burada Oral abiyle Mehmet abi iki dakikada bunu böyle yaptılar. Bakın duct tape denilen o güçlü bant, siyah. Aslında karton. Böyle bir kesim. Altında da bağlamak için şöyle kayışlar var. Bu arada bu şu anda <laughs> burada bir tırın arkasında duruyor. Bu yeni oyuncağımız, gimbal'ımız. Zoom ithalattan Zoom Smooth. Bayağı güzel alet. Burada kanatlandırır Red Bull'umuz. Olay bu. Toprak bugün, şunu şuraya koyayım. Toprak bugün işte bu kanatla turladı. Böyle herkes kontraplak mı işte yok ağır bir şey mi falan filan dedi ama bakın böyle bir şey işte. on numara bir böyle bir de kavisi var bu arada, bakın şöyle. Şurası yüksek, burası daha ince. Ve bu da tabii ki Türk bayrağımız. Olay bu.
Çok iyi yaptınız, güzel oldu.
Bir saat içinde. Hani buradaki halimizi bir görsen
Allah'tan koli, koli getirmiş.
içinden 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 demir bile geçirdik ki kanatlar kırılmasın.
Yalnız adam uçak mühendisi bu arada.
Tabii.
O yüzden ka-
Projede
F on altı kanadı yapmış.
ka- kanat kanat olayında da parmağı da var.
Tabii tabii.
projede
Selim'in
Yani
özellikle tencere olayını, tava olayını <laughs>
yani o kartonların kırılmamasının bir sebebi var Toprak.
Gerçekten uçar. Gerçekten uçurur diyorsun.
Kanadın içerisinde bar var abi, güçlendirici falan.
Tabii özel özel
Kadir de okuyup üflemiş.
Ne yapalım abi?
alandan çelikten.
Türkiye onunla mı dönelim şimdi abi?
Türk Hava Yolları'nı.
Bağlayıp kendini.
Bağlayıp kendimizi gidelim.
<laughs>
Yalnız gümrükte ona fena vergi yazarlar.
Gümrükte var ya, öttürürler adamı.